Evet, merhabalar. Bugünkü konuğumda Ağustos 2023 fiyatlarıyla beraber Hyundai i20 en son 10 Temmuz fiyatlarını görmüştük. 10 Temmuz'dan 1 Ağustos'a fiyatlar neler olmuş, neler değişmiş şöyle bir bakalım. Otomatik şanzımanlı cam paketin fiyatı 850 bin lira gözüküyor ki 10 Temmuz'da 808.406 TL idi. Burada 41.600 lira seviyesinde fiyat zammı olmuş durumda. Style pakete geçtiğimizde yine otomatik şanzımanı ile beraber 885 bin liralık fiyatı görüyoruz. Burada da 46 bin lira seviyesinde fiyat artışı var. Style Plus tarafına geçtiğimizde ise 930 bin liralık fiyat 45 bin lira seviyesinde artmış durumda. Yani özetle i20 modellerinde yaklaşık 45 bin lira, modeline göre elit pakette mesela 50 bin lira seviyesinde fiyat yukarı tırmanmış durumda. Evet, Hyundai i20 fiyatları ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle artış oranını merak edenler için yaptığımız bir video olmuş oldu. 50 bin liraya yakın fiyatla yukarı doğru tırmandı Hyundai i20 rakamı. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.